Hasan Mert Çakmak gençlere yaptığı konuşmasında gençlerin iş bulamamaktan yakındığını belirtti.
Gençler mutsuz, iktidardan umutsuz. Günümüzün iktidarı maalesef bütün şehirlerimize üniversite açıyor. Yetinmiyor, daha fazlasını yapıyor. Şehirlere beş, altıncı üniversiteleri açıyor. Bu sefer gençler bunalıma giriyor. O kadar okuyor, bir iş bulamıyor. Dün arkadaşlarımla istişare ettiğimde diyor ki, ben iki yıl, beş yıl, neyse altı yıl okudum ama bir iş bulamadım. on on beş yere iş başvurusunda bulundum ama referansım kuvvetli olmadığı için işe alınmadım. Bir başka sıkıntımız da Kayseri'deki gençlerimiz şehirden kaçıyor. Kayseri şu anda transit hale gelmiş durumda. Geliyor, bir yıl okuyor, ne bir sosyal faaliyet, ne bir öğrenci dostluğu, ne bir sıcaklık, ne bir samimiyet. Diyor ki ben buradan gideceğim. Maalesef ulaşımdaki pahalılık, sosyal faaliyetlerdeki azlık. Her zaman söylüyoruz, gençlerimiz sosyal faaliyete bu şehirde aç. Ben çok arkadaşımızı gördüm ve çok üzüldüm. Geliyor ve gidiyor. Acilen bunlara çözüm bulunması lazım. Yurt dışına da gitmek isteyenler had safhada. Bunları ikna etmek yerine iktidar maalesef giderlerse gitsinler diyor. Böyle bir anlayış olamaz. Sözlerime son verirken tarafsızlığıyla bizlere imkan sağlayan, gençlerin sıkıntılarını duyuran Kayseri Sokak ekibine ve medyasına teşekkür ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, entegre